Ben de uşağımın yüreğinin yandığı yerde ha bu dünyayı yakarım. Bunu da böyle bilesin Rizvan Bey.
Enerjisi ve samimiyetiyle hayat verdiği karakterlerle gönüllere dokunan, sanata ve topluma olan duyarlılığıyla ilham veren bir oyuncu Esra Dermancıoğlu. Doğum adıyla Esra Altınay yedi Aralık bin dokuz yüz altmış sekiz tarihinde İstanbul'da ailesinin tek çocuğu olarak dünyaya geldi. Zeynel Abidin Cümbüş'ün torunudur. on üç yaşında lisanslı yüzücüydü ve Türkiye birincisi olmuştu. Ana eğitimini Pierre Loti Lisesi'nde tamamlayan Dermancıoğlu daha sonra Franklin College İsviçre'de sanat tarihi üzerine eğitimini sürdürmüştür. Sanat eğitiminin ardından Türkiye'ye döndü ve Şahika Tekand'ın stüdyo oyuncularında eğitim aldı. Yurt dışında katıldığı workshoplardan sonra Laçin Ceylan'dan ders aldı. Daha sonra ise Derya Alabora'nın konservatuarındaki derslerine katıldı. Küçük yaşlardan beri hep sahnede olmak, performans sergilemek, oyunculuk yapmak istemiştir. Oyunculuk kariyerine ilk olarak bir arkadaşının doğum gününde Gülse Birsel'in teklifiyle başlayan Dermancıoğlu, Avrupa Yakası isimli Türk televizyon dizisinin altıncı sezonunun yüz altmış üçüncü bölümünde konuk oyuncu olarak yer almıştır. Ardından Demet Akbağ'ın Sen Harikasın dizisinde konuk oyunculuk yaptı. iki bin on yılında ise çekimleri yalnızca bir gün süren Moral Bozukluğu ve otuz bir isimli filmde rol almıştır. Özellikle Fatmagül'ün Suçu Ne dizisinde canlandırdığı Mukaddes Yenge karakteriyle büyük beğeni topladı ve geniş bir izleyici kitlesi tarafından tanındı. iki bin on üç yılında senaryosunu Birol Güven'in hazırladığı doksanlar dizisinde Şükran Tuncay karakterini canlandırdı. Kadın İşi Banka Soygunu isimli sinema filminde Dürdane rolünü canlandırmış ve dokuzuncu Uluslararası Dadaş Film Festivali En İyi Kadın Oyuncu ödülüne layık görülmüştür. yirmi Eylül iki bin on dört tarihinde başlayan yapımcılığını Tükenmez Kalem filminin üstlendiği senaryosu Gani Müjde'ye ait ve Sil Baştan adlı dizide oynadı. iki bin on dört yılının sonlarına doğru Birol Güven'in yapımcılığıyla çekilen Merdiven Baba filminde rol aldı. Dermancıoğlu canlandırdığı karakterlerin derinliği ve gerçekçiliğiyle dikkat çekmiştir. Muhteşem Yüzyıl Kösem, Kaderimin Oyunu ve Bir Zamanlar Çukurova gibi dizilerde de önemli roller üstlendi. Ekranların sevilen dizisi Hudutsuz Sevda'da bir sezon boyunca Asiye karakterine hayat veren Esra Dermancıoğlu dizinin oyuncu kadrosundan ayrıldığını açıkladı. Yeni projeleri değerlendirmek üzere diziden ayrılan tecrübeli oyuncu sosyal medya hesaplarından ekip arkadaşlarına veda etti.
Üç kez evlenip boşanan Dermancıoğlu'nun son eşi Mehmet Dermancıoğlu'ndan oyuncu olmasını istemediği için boşandığı iddia edilse de boşanma sebebinin bu olmadığını belirtmiştir. Dermancıoğlu'nun bu evliliğinden iki bin üç doğumlu Refiye adında bir kızı bulunmaktadır. Sanat kariyerine başarıyla devam eden Dermancıoğlu her rolünde izleyicilere farklı duygular yaşatmayı ve onları düşündürmeyi başarır. Oyunculuk tutkusuyla dolu bu yetenekli sanatçı uzun yıllar boyunca izleyicilerin gönlünde taht kurmaya devam edecektir. Esra Dermancıoğlu'nun samimi ve etkileyici yolculuğu her rolünde iz bırakan bir hikaye anlatıcısının özeti. Onunla daha nice unutulmaz anlar paylaşmayı dört gözle bekliyoruz. Daha fazla içerik için kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.